Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizler için bir havya yapmayı düşünüyorum. Günümüzde en çok kullanılan kalem havyaların atası olan tabanca havyadan bahsedeceğim. Yaşları 35 ve üstü olan arkadaşlarımız bilir. Biz çıraklığımızda hep tabanca havya kullanırdık. Günümüzde artık kullanılmıyor. Sebebine gelirsek, bugün kullanılan emprime elektronik kartlar saç teli kadar ince minyatür olduğu için uçları ince olan özel kalem havyalar, sıcak hava havyaları kullanılıyor. Biz çocukluğumuzdaki kartların, emprime kartların içerisindeki bakır yollar neredeyse kibrit çöpü kadar kalın, tornavidanın demiri kadar kalın yolları mevcuttu ve onun için hep tabanca havya kullandık. Bugün de hem tabanca havyanın mantığını anlatacağım, hem nasıl yapıldığını, nasıl çalıştığını, prensibini anlatmak istiyorum. Örnek bir trafo var. Trafoyu söktüm. Primer kısmı ince sargı, 220 girişi. Karşı taraf sekonder sargısı. Burasındaki boş kasnağı sardığımız sargıdan yaklaşık 1,5-2 volt üretecek şekilde saracağız. Bu ne olabilir? Yaklaşık 8 tur, 10 tur olabilir. Buradan çıkan sargının uçlarını kısa devre ettiğimizde uç kısmı ısınacaktır ve lehim yapacak hale gelecektir. Tabii ki bunu kullanmayacağız. Ben örnek olarak gösterdim. Bu trafoyu kullanacağım. Bu trafo 2x12 bir trafo. 220 girişi, kırmızı uçları. Şu sargının burasını kullanmayacağız. Ben buna 6'lık bir telle sargı yapacağım. Yaklaşık 8-10 tur saracağım. Ve istediğimiz voltaj 1,5 ve 2 volt arasında olacak. Hem nasıl çalışacağını görelim, beraber yapalım. Dostlar, videoma başlamadan önce abone değilseniz olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim. Hadi videomuza başlayalım. Merhaba, başta da söylediğim gibi bu trafoyu saracaktım. Sarma sebebi yuvarlak şeklinde olması ve ortasının boş olmasından dolayı bu trafoyu tercih ettim. Zaten bu bir gösterme amaçlı, nasıl çalıştığını ispat amaçlı bir trafo. Şimdi burada kullandığım tel altılık tel, tek damar. Hani aklınıza şu gelebilir. Neden 1,5-2 volt diye? Bu tur sayısını arttırırsam voltaj da çoğalacaktır. Misal veriyorum, 6 ya da 12 volta çıkartırsak. Sebebi şu olacak. Çıkarttığımızda tellerin uçları kısa devre olduğunda ısınması için trafonun karşı tarafındaki primer kısmı, yani giriş kısmındaki fazla akımı çekildiği için tel kavrulmaya başlayacak ve elimizdeki trafo yanacaktır. Onun için voltajın 1,5-2 voltu geçmemesi gerekiyor. Bu da bize zaten yeterli olacak. Şimdi trafomuzu sarmaya başlayalım.
Evet, bitirdik. Anahtarımızı da taktık. 220 anahtarımız. Şöyle kullanışlı oldu. Şimdi eskiler hatırlayacaktır. Biz uçlara hiç para vermezdik. Bunları kendimiz bakır uçlardan yapardık. Hemen size nasıl uç yapıldığını göstereyim. Bunu şöyle yapıyorduk. Şöyle yapıyorduk. Sonra ucunu birazcık kıstıracağız. Ucumuz hazır. Şimdi montajını yapalım. Tabanca havyamız hazır. Şimdi teste gelelim. Bakalım nasıl çalışacak. İşte size eskilerden bir switch mount kart. Sony televizyonun kartı. Artık bunlar milli tarih oldu. Artık kullanılmıyor. Çöp hurda. Hurdamdan çıkardım. Bismillah diyorum, ateşliyorum. Şu anda ısınmaya başlıyor. İlk lehimimizi yapalım. Bakalım ne durumda. Evet. Çok güzel. Süper. Şimdi yere bir lehim yapalım. Mükemmel. Başka bir parça. Evet. Ne başka bir parça. Gayet güzel. Sıcaklığı da iyi. Tahrip etmiyor.
Burada tabanca havyanın nasıl çalıştığını size göstermek istedim. Çok da güzel çalıştı, oldu. Ben de memnun kaldım. Tabii ki görselini beğenmeyebilirsiniz. Çok hantal gelebilir. Bugün zaten bu havyalar artık kullanılmıyor. Sıcak hava ve çok ince uçlu havyalar kullanıyoruz. Ben sizler için başka bir videoda mikroçip işlemcisini lehimleyebilecek kabiliyette çok küçük, çok basit bir havya yapacağım. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.